Piaget'in Bilişsel Gelişim Dönemleri. Piaget'in bilişsel gelişim dönemleri dört başlık altında toplanmaktadır. Duysal motor dönemi sıfır iki yaş arası, işlem öncesi dönem iki altı yaş, somut işlemler dönemi altı on bir yaş, soyut işlemler dönemi on bir on altı yaş. Duysal motor dönemi, çocuğun dış dünyayı keşfetmeye başladığı dönemdir. Bu ta- keşif, taklit ya da deneme yanılma yoluyla gerçekleşir. Çocuklar duyu organlarının algıladığından başka hiçbir şey kabul etmezler. altıncı ve sekizinci aylar arasında ikinci tepkilerin koordinasyonu vardır. Yani refleksif davranışlardan amaçlı davranışa geçiş vardır. sıfır sekiz ay arasında ses bulaşması söz konusudur. Bu aşamada verilen süre önemlidir. Bebek kendini dış dünyadan ayıramaz. Ses bulaşması en basit taklit ve öğrenme yaşantısıdır. Ağlama sesi duyan bir bebeğin ağlama sesi duyduktan kısa bir süre sonra kendisinin de ağlamaya başlaması ses bulaşmasıdır. sekiz ile on sekiz ay arasında nesne sürekliliğinin kazanılması gerçekleşir. Kişi sürekliliğinin kazanılmasına nesne sürekliliğine bağlıdır. Nesne sürekliliği, bunu kazanamayan bebekler bir nesne görüş alanından çıktığı an onun yok olduğunu sanır. on birinci aydan itibaren bebekler nesne kimliğini kazanırlar. Nesne kimliği bir nesnenin bir durumdan diğerine ya da bir günden başka bir güne değişmesini aynı olduğunu anlayabilmektedir. Döngüsel tepkiler, belli davranışların sürekli tekrarlanmasıdır. Bir bakıma özümleme çabasıdır. Üç tür döngüsel tepki bulunmaktadır. Birinci döngüsel tepkiler sıfır altı yaş arasında görülür. Tamamen bedene dönük tekrar hareketleri vardır. Ses bulaşması, sürekli parmağını emmesi, bulduğu her şeyi ağzına götürmesi gibi. İkinci döngüsel tepkiler altı on iki ayları arasındadır. Dışa dönük tekrarlar mevcuttur. Elindeki kaşığı devamlı masaya vurma, çıkan sesten hoşlanıp davranışını te- tekrar ettirme gibi. Üçüncü döngüsel tepkiler on iki ay ve üzerinde görülür. Hoşuna giden bir lafı ya da bir şarkıyı sürekli tekrar etmesi gibi döngüsel tepkilerden oluşur. Pasif beklenti, kaybolan bir nesnenin ardından hiçbir şey yapmadan sadece bakmasıdır. Nesne sürekliliği ile birlikte sekizinci aydan itibaren başlar. Sihirli nedensellik, davranışlar arasında neden sonuç ilişkisi kurmadığı için burada sebebi şiirsel olan oluştururlar. Çıngıraktan ses çıktığında bu sesin neden çıktığı çocuk için önemli değildir. İlk deneme yanılma öğrenmeleri başlar. Doğadan ayrışma, bebeğin kendisinin dışında kendisinden bağımsız bir dünya olduğunu fark etmesidir. yedi buçuk sekiz aydan itibaren başlar.
Zihinde canlandırma, herhangi bir davranışta bulunmayan önce davranışın zihinde canlanmasıdır. Ertelenmiş taklit, bir başka zihinsel kombinasyon olan ertelenmiş taklit, zihinde canlandırmanın bir sonucudur. Bir davranışın belli bir süre sonra, belki de aylar sonra tekrar edilmesi ya da taklit edilmesidir. Hayat boyu devam eder. İşlem öncesi dönem ikiye altı yaş arası. Bellek kullanımı başlar, nesnelerin sürekli ve nesne kimliği kazanılır, refleksif davranışlardan amaçlı davranışlara geçilir, içe dönük tepkilerden dışa dönük tepkilere geçilir, taklit ve ertelenmiş taklit gerçekleştirilir, kendi bedenini dış dünyadan ayırabilir, döngüsel tepkiler ortaya çıkar, İşlem öncesi dönem aynı zamanda düşünmenin başlangıç olarak kabul edilir, ses bulaşması görülür, ilk deneme yanılmalar ortaya çıkar. Bu dönemle birlikte çocuklarda basit düzeyde simge ya da sembol kullanımı başlamaktadır. İşlem öncesi dönem, sembolik işlemler dönemi ve sezgisel işlemler dönemi olarak ikiye ayrılmaktadır. Sembolik işlemler dönemi üç dört yaşlarında görülür. Sembollerin en basitten en karmaşığa doğru kullanımının ilk aşamasıdır. Dil gelişimi çok hızlı bir şekilde gözlemlenir. Bu dönemde çocuğun hayal gücü dil gelişimine bağlı olarak oldukça gelişmiştir. Bu dönemdeki çocuklar karmaşık kavramları anlayamadıkları için duydukları kavramları kendilerine göre yorumlarlar. Şimdi bu dönemlerle ilgili kavramları inceleyelim. Sihirli düşünce. Az gelişmiş bilince karşın çok fazla gelişmiş hayal gücünün sonucunda ortaya çıkan düşünce şeklidir. Örneğin Arda ıspanak yediği zaman temel reis gibi güçlendiğini düşünmektedir. Sembolik oyun, çocuğun gerçek bir nesne ya da kişi yerine başka bir şeyi bunların yerine kullanması yoluyla gerçekleştirdiği oyundur. Örneğin dört yaşındaki Murat süpürgeyi at gibi kullanarak oyun oynar. Animizm yani canlandırmacılık, kısaca çocukların canlı ve cansız ayrımı yapamamasıdır. Buna bağlı olarak çocuklar cansız bir nesneyi canlıymış gibi, bazen de canlı bir varlığı cansızmış gibi değerlendirip buna göre davranabilirler. Örneğin oyuncak bebeğini yere düşüren Fatma hemen bebeğini kaldırır ve ondan özür diler. Ben merkezcilik, işlem öncesi dönem ve soyut işlem döneminde görülür. Ben merkezci bir çocukta düşünme katıdır ve dış görünüşe göre karar verir. Olayları hiçbir zaman başkalarının bakış açısından ele almaz, yani perspektif olamazlar. Ben merkezcilik çocuğun sadece kendisinin gördüğü, duyduğu, bildiği şeyleri herkesin duyup bildiğini zannetmesidir. Çocuk bir şeyden hoşlanıyorsa herkesin bundan hoşlandığını, bir şeyden hoşlanmıyorsa kimsenin bundan hoşlanmadığını zanneder. Ben merkezcilik etkisinde olan bir çocuk çevresindeki herkesin ve her şeyin sadece kendisi için var olduğunu zanneder. Ayrıca işlem öncesi dönem içinde yer alan bu çocuklar her durumu sadece kendi bakış açısından ele alır.
Örneğin babasıyla annesi ayrılıp babası evi terk ettikten sonra gece altını ıslatan, okulda devamlı ağlayan Azra, uslu bir çocuk olmadığı için babasının evden ayrıldığını ve annesinin de onu terk etmesinden korktuğunu söyler. Monolog, özellikle çocuğun tek başına oynarken yapacağı kendi kendine mırıldanma şeklinde tanımlanır. Çocuklar tek başlarına kaldıklarında sadece kendilerine monolog tarzı konuşmalar görülür. Monolog yapan çocuklar bir araya gelip hepsi aynı anda farklı şeylerden bahsederek konuşurlarsa toplu monolog olur. Kişilerin sürekliliği. Çocuğun dış görünümündeki değişiklikler ya da benzerlikler ne olursa olsun kişiyi diğerlerinden ayırt edebilmesidir. Her gördüğüm bıyıklı babam değildir demesi gibi. Paralel oyun. Çocuklar bir araya arada oynuyormuş gibi gözükseler de aslında herkes kendi bireysel oyununu oynar. Herkes kendi takımının kaptanı ya da başkanını kabul eder. İşaretsel işlev. Çocuğun şu, şu anda var olmayan nesneleri ya da görmediği nesneleri kavram, kavramaları kullanabilmesidir. Görmediği elmanın resmini çizebilme gibi. iki. Sezgisel işlem dönemi beş altı yaşlarında. Bu dönemle birlikte sezgisel ön plandadır. Çocuklar bazı basit problemleri çözerler ancak nasıl çözdüğün sorusunu açıklama yapamazlar. Oldu işte, yaptım işte gibi ifadeleri mevcuttur. Henüz mantıksal düşünme söz konusu değildir. Yarım mantıklı dönemde de denilebilir. İşlem öncesi dönem ikinci kısmını oluşturan sezgisel işlemler döneminde ortaya çıkan kavramları inceleyelim. Odaktan uzaklaşamama yani odaklaşma, merkeziyetçilik. Nesnelerin ve olayların görünüşlerinde odaklanan çocukları ifade etmektedir. Odaklaşma birden fazla özelliğe sahip bir, bir şeyin bir özelliğini gözetebilmesidir. Bir etkinlik içinde sadece bir ana odaklanır. Odaktan uzaklaşamama sorunu yaşayan çocuklarda aşağıdaki etkiler de gözükür. Tersine çevirme. Fatma Ayşe'nin kardeşi kim diye sorulduğunda Ahmet diye cevap verir. Ahmet'in kardeşi var mı diye sorulduğunda ise hayır yok diye cevap verir. Dolayısıyla tersine çevirememe söz konusudur. Korunumunu kazanma, beş dilime ayrılan karpuzun üç dilime ayrılan karpuzdan daha fazla olduğunu gören bir çocuk korunumu kazanamamış demektir. Sınıf kapsamı özelliği. Alt sınıflardaki nesnelerin üst sınıflara dahil olmasının anlaşılabilmesidir. Bir de bakıma parça bütün ilişkisini kavrayabilmektir. İşlem öncesi dönem içinde yer alan çocuklar bu özelliği kazanamazlar. Yediği muzun bir meyve olduğunu kabul eden bir çocuğun şeftali, kiraz gibi yiyecekleri meyve olarak kabul edememesi sınıf kapsamı özelliğinin kazanılmamasına işarettir. Özelden özele akıl yürütme. Özel bir durumdan başka bir özel duruma genelleme yapmadan akıl yürütme, yürütmeye özelden özele akıl yürütme denir. Bir şeyle başka bir şeyi etki, eşleştirebilmek ve diğer durumları görememek, anlayamamaktır. Tek yönlü sınıflama, tek bir özelliğe dayanarak ay- ayırmak, gruplamaktır. Legoları sadece renklerine göre ayırabilen ya da sadece şekillerine göre ayırabilen bir çocukta tek yönlü sınıflama mevcuttur. Çünkü bu çocuklar legoları şekillerine ve renklerine göre aynı anda ayıramazlar.
Özdeşlik. Çocuk bir nesnenin doğası değişmeden görüntüsünün değişebileceğini anlıyorsa özdeşlik becerisi kazanmış demektir. İşlem öncesi dönem içinde gözlemlenmektedir. Yapaycılık. Çocuk doğa olaylarının başka bir güç tarafından yapıldığını düşünür. Somut işlem dönemi yedi on bir yaşları arasında. Somut işlem dönemi ile birlikte çocukların bilişsel gelişiminde büyük ölçüde değişiklikler ortaya çıkar. Soyut düşünme evresine hazırlıklar bu dönemle birlikte başlar. Tersine çevrilebilir, sınıfa dahil olma ve yanlış inanç ilkesi kazanılır, tümevarımsal düşünme gücüne ulaşılır, korunum kazanılır, çocuk somut dönemleri çözebilir, çocuk birden fazla özelliğe dayanarak sıralayabilir ve sınıflayabilir. Dağılma ile birlikte çocuk ben merkezciliğinden kurtulur. Odaktan uzaklaşma becerisi kazanır ve empati başlar. Gelişim psikolojisi somut işlemler dönemi ile ilgili karşımıza çıkacak olan kavramları açıklayalım. Odaktan uzaklaşma. Bu beceriyi kazanan çocuklar artık nesnelerin ve olayların sadece görünüşlerine odaklanmaktan kurtulur, bir nesne ya da olaya sahip olabileceği diğer özellikler açısından da ele almayı başarırlar. Tersine çevirebilirlik. Fiziksel ya da zihinsel bir eylemin tersine çevrilebileceğinin anlaşılmasıdır. Hem ileriye hem de geriye doğru düşünebilmelidir. Tersine çevirebilme özelliğiyle matematikteki dört işlem yapılabilir. Sınıfa dahil olma ilkesi, alt sınıfların daha üst sınıfların içerisinde olduğuna ve parça bütün ilişkisinin arasındaki ilişkiyi kurabilmektir. Tümevarımsal mantık, özelden genele ya da parçalardan genel kurallara geçiş şeklinde akıl yürütme yeteneğidir. Somut işlem dönemi içerisinde kazanılır. Korunum, bir madde ya da madde grubunun görüntüsel ya da korunum olarak, e, konum olarak değişse bile diğer birçok özelliğin değişmeyeceği ilkesidir. Piaget'e göre somut işlemler dönemindeki beceriler aynı anda ortaya çıkmamaktadır. Becerilerin bazıları diğerlerine göre daha önce görülür, yani bir ardışıklık söz konusudur. Soyut işlemler dönemi on iki on altı yaşları arasında. Tümden gelimsel düşünce gücüne ulaşılır. Tümevarımsal ve tümden gelimsel düşünme bir arada kullanılabilir. Soyut düşünme ortaya çıkar. Atasözleri mecazi anlam taşıyan deyişler rahatlıkla anlaşılır hale gelir. Zihinde işlem yeteneği ortaya çıkar. Birleştirici düşünebilir, bir tez oluşturabilir ve bunu savunabilir, hipotetik düşünce ortaya çıkar. Ergen ben merkezciliği ortaya çıkar, hayali seyirci, aşırı idealizm ve omnipotent düşünce ortaya çıkar. Göreli kavramlar anlaşılabilir ve, anlaşılabilir ve doğru şekilde kullanılabilir. Toplumsal konulara olan ilgi artar ve konularla ilgili sorumluluk alma isteği ortaya çıkar. Tümden gelim, doğru olduğu varsayılan temel prensiplerden yola çıkarak özelin ortaya çıkarılmasıdır. Bilimsel düşünme için zorunlu bir yoldur.
Hipotetik düşünme, bireyin içinde bulunduğu koşullara göre bir düşünceye uygun tezler yürüterek savunabilme yeteneğidir. Birleştirici düşünce, değişen birkaç nitelik veya değişeni içere, içeren problemleri çözebilmelidir. Birleştirici düşünen birey her bir değişkeni tek tek alıp test ede- edebilir ve sonrasında birleştirerek problemleri çözebilir. Ergen ben merkezciliği, bireyin bir düşünceye sahip olduğu zaman bunun mutlak doğruluğuna inanıp idealleri uğruna diğer görüşleri almamasıdır. Hayali seyirciler, ergen kişinin çevresinde sürekli olarak kendisini izleyen bir seyirci topluluğu olduğuna inanmasıdır. Kişisel efsane, ergen kişi kendisini diğer insanlardan tamamen farklı olarak görür, yaratılışının diğer insanlardan daha özel bir neden olduğuna inanır. Omnipotent düşünce, ergen kişinin yaşamı basite almasıyla beraber benim gücüm her şeye yeter demesidir. Ergen kişinin yaşamı çok basite almasıdır. Göreli kavramlar, soyut işlemler dönemi içinde birey bana göre, sana göre ayrımını yapabilir. Aynı olayın farklı koşullarında farklı anlamlara gelebilmesi göre, göreli kavramlar olarak açıklanır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.